Arkadaşlar, bugün çok garip bir şey deniyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz malzemelerimiz çok azıcık zeytinyağı, limon, yoğurt, pul biber çok az ekleyeceğiz. Nane, hıyar ve cips kırığı arkadaşlar. Bakalım neler olacak, şimdi yapacağız. Arkadaşlar, ilk önce yoğurdu yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi yoğurdumuzu ezdik. Şimdi salatalığımızı doğrayacağız. Evet, birazcık salatalık doğradık. Şimdi ilk önce malzemelerimizi buraya koyacağız. Salatalıkları alalım. Direkt atıveriyorum şöyle. Sonra karıştıracağız. Vallahi garip bir tarif. Bakalım neler olacak. Şimdi bunlar hazır. Bunları karıştıralım şöyle içine. Şimdi arkadaşlar cips kırığı dökeceğiz. Şöyle koyalım. Sonra bunu da karıştırdıktan sonra yapacağız. Şimdi şunları koyacağız. Çok azıcık limon, çok çok az. Bir damla, iki damla falan. Zeytinyağı en son koyalım. Şimdi hepsini koydum. İyice karıştıralım.
Aa, çok güzelmiş. Aa, çok güzelmiş.
Evet arkadaşlar. Şimdi tadına bakıyoruz.
Aa, çok güzelmiş.
Emir, bir dakika.
Aa, çok
Arkadaşlar, bakıyorum bir tadına.
güzel. İnşallah güzel değildi, acıdı. Acı mı?
Hiç acı değil arkadaşlar. O kadar güzel ki. Anlatamam, mutlaka deneyin. Şimdi Emir'e de denetiyoruz.
Ne?
Başka kaşık bu. İç, ay ye. <laughs> Baya güzel arkadaşlar. Çok çok mu güzel oldu peki? Hı?
Normal.
Normal mi?
Evet, normal oldu.
Tamam. Evet arkadaşlar, bence çok güzel bana göre. Ben bunu yiyeceğim, bitireceğim. Bence arkadaşlar bu deneyim müthiş. Görüşürüz ve bay bay. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın.